Günaydın. Günaydın. Biz yine kahvaltıya geldik. Ama bu sefer makyaj delisi Derya ve Melisa ile birlikte, kanal sahibi Melisa ile beraber kahvaltı yapacağız. Ama nerede yapacağımıza karar vermedik. Şimdi onlarla buluşacağız. Cevahir'deyiz. Bakalım güzel bir gün olacak kız kıza. Size de çekmeye çalışacağım. Yemek katına çıkıyoruz şimdi. Asansöre doğru yürüyoruz. Acun Ilıcalı gibi. Ne? Yürüyoruz, çıkıyoruz. Atlıyor ya, zarfı açıyorum. Açtım. Evet. <laughs> Merhaba, işte Melisa burada. Derya. Melisa'nın güzel kızı ve yakışıklı Kerim. Onu videolardan görüyoruz zaten. Özlem de burada. Kahvaltı yapıyoruz. Sucuk delisi Kerim.
Evet.
Derin de öyle.
Seviyorum.
Ne? Resmi çekme diyor. Bir şey yemiyorsunuz nasıl? <laughs> Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahve dünyasına geldik. Kahve içecekler. Ben kahveyi sevmiyorum tabii. Ne içeceğime karar veremedim. Yine tam teşkilat burada. Şöyle mi alsam hepimizi? Derya?
Derya çok yoğun bir şeyler yapıyor.
Şuraya internet açacağım da.
<laughs> Video.
Aa! <laughs> Ben böyle.
Resim çekileceğiz sandı Derya.
Ama öyle olmuyor mu zaten? Ağlayan bir kız çocuğu var. Annesi telefon alıyor hemen böyle.
He.
Veriyor ya.
Şey gibi.
Bir de yan bakacaksın. Olmadı öyle. <laughs>
Olmadı. Direkt olmuyor. Güzel görünüyor.
Diyecektim zaten üstündeki elbiseleri aldım diye. <laughs> Bende de var. Harika gözüküyor.
Evet, boyu olmuş bebeğim. Konumuz ne olabilir? Makyaj olur. Sevdiğimiz, sevmediğimiz bloggerları tartışıyoruz. <laughs> Şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış. Ama sanki biz çok böyleyiz ya, havalıyız ya.
<laughs>
Mesela şey Tuğba, senin şeyin maskaranı beğendim.
Maybelline'in.
Hangisi?
Lash Sensational. Ha.
Ben de bugün onu sürdüm.
Ben çok üst üste sürdüm.
Ama onda daha şey yoğun duruyor.
Benden de size. <laughs> Aynen öyle vallahi.
Herkes sıfır diyor, sessizlik.
Yok şu an video için aslında videodan önce gayet iyi konuşuyoruz.
Ne? Bir telefonu çıkarttık, sohbeti bozdu.
<laughs> Telefonu çıkarınca herkes sus pus oldu. <laughs> Ne? Isınamadın mı? Vallahi terlemedim. Ben fazla sıcağı seven birisi değilim ama.
Ortayı çektin mi?
Hangi şurayı mı çekeyim?
Ay evet. Allah'ım yarabbim cennet.
Buldun mu?
Göremedim ama vanilya mıydı fotoğrafı?
Rose 5, 5, Rose beige.
2. 2 numarası
Öyleydi galiba.
galiba.
İndirim mi var?
2 yok, kalmadı.
%25.
Rengi yok mu?
Yokmuş.
Inflatable da var isterseniz.
Yok. Sen hangisini arıyorsun?
True Match.
Ha.
Rengi yokmuş. Diliye bakacaksın mı?
İyi günler.
Burada da indirim var diyor ama CC krem rujlarda varmış.
O kadar çok istediğim şey var ki sana.
Şu palet değil miydi o yeni çıkan? Şuydu değil mi? Bak bak bak.
<laughs>
Bak bak.
Ne kadar?
65-95'miş bu. Şeytan diyor al, bir yandan da diyor alma. Dur refillerine bakalım kız.
Meke muadil olan bunlar kesin o halde. Üstteki aydınlatıcı mı?
Hem aydınlatıcı hem allık olarak rahat. Ay şu renk çok güzelmiş. Dur ne kaldı?
Yanındakini merak ettim.
Ay tam bir turuncu.
Wow, yazlık. Geçiş rengini güzel olur onda.
Aynen. Tabii o
Ay.
bayağı güzel.
Güzel vallahi. Wow.
Güzel renkler var.
Aşağıya baksana.
Şu hiç almayacağım bir palet galiba.
O mu?
Şu.
Melisa ile Derya geziyorlardı hala. Benim de eşimin biraz işleri vardı. Eve dönmek zorundayım. Çok güzel bir gündü. Derya ile Melisa'ya buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Eve gidiyoruz biz şimdi. Kavuştuk kuzucuğumla. Adamın biri de burada uyumaya çalışıyor. <laughs> Göstereyim mi onu da size? Biz Derya ve Melisa ile görüşmeye gittiğimizde Emrah da çocukları alıp anneme kahvaltıya gelmiş. Biz de o yüzden çıkışta anneme geldik. Hatta Cevher çıkışta söyledim eşimin işi var biraz diye. Eşimin annemle sinema planı var. Recep İvedik'e biz Özlem'le gidip çok methedince onlar da merak etti. Kayınvalide damatlı beraber gittiler.
Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama burada biraz gürültü var. Kayınvalidemle yemeğe geldik. Önce yemek yiyip kumpir yiyeceğiz. Sonra da sinemaya gireceğiz. Tuğba ile Özlem çok sevmişler Recep İvedik'i. Bize çok övdüler. Biz de gireceğiz. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra sinemada da ben bir parça çekerim. Kumpiri görmek isteyenler şöyle baksınlar. Güzel görünüyor. Şimdiden bize afiyet olsun.
Yeryüzünün en büyük porselen üreticisi olmak dile kolay.
Sinemaya geldik. Şimdi kendime mısır aldım.
Sofraları tabaklarla doldurmak kolay.
Şöyle göstereyim büyük boy.
Binlerce insanın tabağı.
Kutay sonunda uyudu.
Normalde evde biz asla ayağımızda falan sallamıyoruz. Kendisi uyumaya yavaş yavaş alışmaya başladı sallamadan yatağında. Çok şükür. Ama başka eve gittiğimiz zaman zaten biz sallamazsak hiç uykusu gelmiyor. Uyumak da istemiyor. Ayakta dahi zor uyuyor. Ama bir şekilde uyumak zorunda vücudun dinlenmesi için. O yüzden başka yere gittiğimizde mecbur bu şekilde ayağımızla sallayarak uyutuyoruz. Annem geldiler. Film yorumlarını bekliyoruz şimdi.
Film güzeldi. Şimdi kötü film değildi. Ama bir düğün dernek de değildi yani. Ben düğün dernekte çok gülmüştüm. Bunda o kadar kahkaha atmadım ama güldüğüm sahneler oldu. Çok oldu güldüğüm sahneler ama.
Tamam.
Gidin yani, güzel. Hem özellikle böyle olimpiyat oyunlarında böyle Türklük damarları kabarıyor insanın. Böyle Mehter Marşı, böyle İstiklal Marşı'nın okunduğu güzeldi.
Evet, biz de dedik onu. Evet. Hı hı.
Komik sahneleri çoktu. Ama yani ben daha çok gülmeyi beklemiştim.
Allah Allah.
Özellikle gidenlerin yorumları çok.
Oysa ki sen çok gerekli gereksiz sahnelere gülen bir insansın. Onlara nasıl?
Ben de gereksiz sahneye gülmem.
<laughs>
Gerekliyse gülerim. Ben kahkahamı öyle boşa harcamam.
Allah Allah.
Benim kahkaham değerlidir.
Bence Recep İvedik serisinin en güzeli.
Değil mi anne?
Vallahi ben de öyle diyeyim. Ben çok beğendim.
Evet.
Ama salon da pek kalabalık değildi herhalde. Artık gitmeyen çok az insan kalmış. Biz de onlardan biriydik. Herhalde çok fazla da daha uzun sürmez çünkü salonlar hem çok boş hem de artık eskisi kadar çok salon yok. Herkes birer tane, o da ufak salonlarda. Bu da ufak bir salondu yani.
Ama epeydir vizyonda.
Tabii canım, vizyonda normal değil o.
1,5 aydır.
Ocak'ta girmiş herhalde. Ocak 4.
Şubat.
Annem de çocuklara balon almış. Zaten biraz önce onları da gördünüz. Kutay öyle sevdi ki balon gidiyor da onun peşinden gidiyor.
Baksana.
Sürekli elinde baksana.
Gittiği yer. Balonla gittiği yere gidiyor.
Derin de hoşça kal yaparken beni de çağırın diyor.
Şu an Michael.
Gel anneciğim. Benim de yanaklarım nasıl kızarmış. Bir şey uyudum da ben de yemeği falan yedik kaldırdık.
Ne oğlum, gidiyor mu bu ya? Gidiyor mu oğlum bu?
Öyle yattım uzandım uyuyakalmışım. Derine de gelirken nugget almıştır onu yiyor.
Sinir oluyorum değil mi? Tutamadın. Al ben tutayım senin yerine.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.